Amerika'nın Güney Carolina eyaletinin Charleston kentinde Afrika kökenli Amerikalıların gittiği tarihi kilisede 9 kişiyi öldüren saldırgan hakim karşısına çıktı. Yargıcın sorularını cevaplayan 21 yaşındaki Dylann Roof adlı saldırgan mahkemede kurban yakınlarıyla da yüzleşti. Bu arada siyahilerin gittiği bir kilisenin hedef alınmasına dikkat çeken Başkan Barack Obama, ırkçılık sorununun henüz üstesinden gelemediklerini belirtti.
The apparent motivations,
Saldırganın görünürdeki motivasyonu bize ırkçılığın mücadele etmemiz gereken bir hastalık olarak hala varlığını sürdürdüğünü gösteriyor. Bu konuda büyük ilerleme kaydetmiş bir ülkeyiz ama dikkatli olmalıyız çünkü hala kendisini hissettiriyor.
it still lingers.
Bu arada saldırının ardından Birleşik Devletler'le birçok eyalet bayrağı yarıya indirildi. Ancak Güney Carolina'da özellikle siyahi kesimlerin kölelik, baskı ve ırkçılığı temsil ettiğini düşündüğü Amerikan Konfedere Devletleri bayrağı indirilmedi.
See that symbol lifted up as an emblem.
Bu bayrağın bir nefret simgesi olarak, nefret işareti olarak, nefreti ve şiddeti teşvik ederek yükseltildiğini görüyoruz. Bu sembol yerle bir olmalı. Bu sembol bizim eyaletimizden kaldırılmalı. Kiliseye düzenlenen saldırıda ölen 9 kişiyi anma etkinlikleri sürüyor. Ülkenin birçok farklı bölgelerindeki kiliselerde toplanan insanlar birlik ve beraberlik mesajları veriyor.